C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sadat'a yaptığı baskından sonra A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan, uzaktan yakından alakam yok dedi. Hem de Sadat'ın kurucusu Adnan Tanrıverdi bir zamanlar uzun süre başdanışmanlığını yapmış olmasına rağmen, hem de ortalıkta birbirleriyle yan yana çekilmiş onlarca foto varken, hem de Adnan Tanrıverdi'nin T S K'da yapılmasını istediğimiz her şey yapıldı, Jandarma İçişlerine bağlansın dedik oldu, Genelkurmay Savunma Bakanlığı'na bağlansın dedik oldu, Başkanlık sistemi gelsin dedik oldu lafları arşivlerde kabak gibi dururken, Kemal Kılıçdaroğlu elinde sağlam bilgi ve belge olmadan bu tür iddiaları gündeme getirmeyen siyasetçilerdendir. Ancak Kılıçdaroğlu'nun o çıkışını sadece seçim güvenliği versus iç kaos senaryoları üzerinden yaptığını düşünmüyorum. Sadat, Müslüman Kardeşler Örgütü'nün Türkiye'deki aparatlarından birisi. A B D ve İsrail'in de Tayyip Erdoğan'a Müslüman Kardeşlerden vazgeç baskısı yaptığı dünyanın malumu. Acaba Tayyip Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'a yaptığı son seyahatlerde kendisine Hamas'ı desteklemekten vazgeç, artık Müslüman Kardeşlerden kesin olarak vazgeç uyarısı yapılmış olabilir mi? Erdoğan da bu yüzden uzaktan yakından alakam yok demiş olabilir mi? Bu sorulara dudak bükenler Mavi Marmara olayındaki gidiş gelişleri hatırlasın. Erdoğan yıllar sonra o acılı insanlara giderken bana mı sordunuz dememiş miydi? Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.